Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Minure.
Ben de Rahim.
Bugün sizlerle beraber Dark Riddle galiba 11. bölümde karşınızdayız.
Yanlış da diyebiliriz arkadaşlar, kusura bakmayın.
<laughs> Neyse. Şimdi oyuna geçelim. Bir ay önce video attık en son.
Yani.
Vakit yok.
Abicim vakit yok ya, dersler.
Evet. Başladık. Yengeç suyu konvenyonu bulun mu dedi. Çalıştırın.
Aa, hatırlıyorum yani.
Evet.
En son buradaydık.
En son burada kalmıştık. Bunu okumuştuk. Bir dakika.
Şimdi
Ne yapacaktık? Bunu nereden bulacağım? Yerini de söyle. İstemek kolay tabi.
Allah hocam sokakta gezmeye yasak koymuş yahu.
Aleykümselam. Vallahi polis senin gibi polis olmaz olsun, bunu yakalasana.
Polis Allah seni.
Bence polisi boş boşuna koymuşlar.
Evet süs. Yani. Aha. Evine girdik, haberi yok. Ulan bildiğin haberi yok.
Çık. Çık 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 çık.
Çok ses yapma ama açalım.
Aha.
Aa geldi. Anam anam geldi.
Oh.
Geldi bildiğin geldi.
Burası neresi?
Oo.
Neyse kaçabiliriz. Kaç. Kaç ama. Yengeç suyu konvenyonu.
Konvenyörü.
Konvenyörü. Buradan gel.
Konvenyörü.
<laughs> Buradaymış. Korktum oğlum.
<laughs>
<laughs> Abi
Mary sen de bir destek yap ya.
Mary orada ancak sipariş veriyor. Sanki Trendyol'uz.
Lan geliyor.
Onların alışveriş yerini çevirdi ya bizi.
Ben nerede?
Aşağımız.
Da.
Aşağıda.
Oh my god. Ha uçan sinek şimdi sıkıyorsa gel yakala.
Aa düşüyor. Ha yoruldum.
Hoppala. Abicim bırakacağım peşimizi.
Bir saat böyle koşalım sonra.
Oo. Abim.
Yengeç suyu konvenyörü. Aa geldi. Rahim en son bize bir şey anlatmaya çalışıyordu.
Abici.
Senin gibi. Bıktım oğlum.
Heh çok şükür ya. Ya Rabbi ya.
Bak Dark Riddle. Bak şu an burada.
Bunu okumuş muyduk?
Hayır.
Okuyalım. Eğer bunu okuyorsanız
geri dönmedim demektir.
Lütfen çok geç olmadan
yengeçleri ve komşuyu
durdurmanın bir yolunu bulun.
Oh.
Okumuştuk ya.
Okuduk mu? Okumuştuk mu? Okumuştuk kuş.
Bunları basamayacaksak niye koydunuz?
Siz.
Tuş varsa basmak lazım yani.
De yapmıyorlar.
Burada hala.
Abicim gideceğim mi?
Dararara.
Darararam.
Kafasına atacağım. Burada bir şey gördüm. Bakın bir şey gördünüz mü?
Aa, ben de gördüm. Gördüm
Alamıyoruz ama.
Yok, alabileceğiz bile.
Oradan nasıl gördüm ki onu? Çok şükür gidiyor.
Şahin gözler.
Ben bunu basamamıştım ya. Konveyör budur.
Konveyörün üzerindeki şey simge bunun üzerinde de var.
Bunu atacağım.
Allah.
Of. Aleykümselam. Nerede?
Abicim yengeç suyu konveyörünü nerede? Aa.
Kesin bunun evinde he.
Şöyle bir büyüseydi ya.
Gizlince.
Dı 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 dı.
Tamam. Bu anahtarı da alalım. Ne olur ne olur. Depo dolu.
Depo dolu mu? He.
Ben bunları ne yapayım? Atayım.
Hepsi bak, her şey gereksiz. Yürü git.
Ya da dur. Bunlar da dolu. Abi iki tane var her şeyde.
Dark Riddle atsana ya. Lan Dark Riddle'ın kafaya fırlatsan onu.
Şimdi buraya bastım onda koşmalıyız.
Şu Dark Riddle donacak.
<laughs> Öyle bir donmayacak ama.
Abicim.
Konveniyor.
Konveyör. Nereden bu? Biz onların toplantı yaptığı yer değil mi burası?
He.
Stefan niye gösteriyordu arkadaşlar? Buraya en son gelmiştik de.
Evet.
Şimdi nereye gidip ne yapıyorduk?
Konveyör.
Konveyör. Konveyör.
Abicim biz bunu nereden bulalım?
Evet.
İpucu açamıyor muyuz?
Açmayalım.
Neden?
Biraz daha arayalım.
Okey. Abicim bu güneş sistemi.
Maymun olduk. Düşman 15 saniyeliğine donmuş. <laughs> 3 tane yapmıştık.
Bildiğin don. 3 4.
Elektroşok geçirecektim az kalsın. Buradan nasıl geçebilirim?
Ay ana.
Gel bakalım nasıl geleceksin.
Yakalandık.
Buna da
Geliyor lan.
geliyor mu? Ben de gideyim. Dondurucu.
Allah.
Uğur Derin Dondurucu da burada.
Evet özlemişim. Uğur Derin Dondurucu. Bunun altında eziliyormuşuz.
<laughs> Şuradan böyle sıvışarak.
Geçiyoruz.
Oley!
Oley. Abicim konveyör.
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 Polis amca konveyör nerede? İsmini bile doğru söylüyor.
Aa orada.
Bu ne lan?
O ne lan? Ha bizim attığımız silah.
Aa silah. Oraya nasıl gitmiş?
Oğlum ben sandım bir an konveyör var ya.
Ben de. Ben de.
Abim.
Konveyör.
Rün olduğu yer mi acaba?
Evet. De yengeç suyunu nerede?
Sen şakasın.
Çalıştırdım.
Aa.
Aa! Sabahtan beri boy mu? Boyum bu muymuş?
Sen de atla üzerine.
Burada kalamazsın değil mi? Burada kalmadın değil mi? Ha, bunu çalıştıracağım. Geliyor.
Heh. O burada konveyöre dönüşecek.
Bunu mu çalıştıracağım?
Gelince.
Gelsene. Nerede? Heh, su dolduracak.
Oh my god. Bize de çarptı biraz. <gasps> Konveyör. Nerede lan? Aha burada. Burada kullanılacak mı? Ne yapacak?
Yok, kabak takacağım. Çalıştırayım. Çabuk git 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 git. Ne yapacağım? Onu alacağım deme. Almayacağım değil mi? Oley. Eğitim tamamlandı. Oyun başlıyor mu?
Onu alman lazım.
Hepsini yine yapacağım.
Bak yavaş yavaş geçiyor.
Oo. Abi. Bak döveceğim ha. Hii, dondum.
Lan bas bas.
Hii, bu ne?
Koş.
Koş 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 abi koş. Delirmiş.
Abicim o şimdi bozuldu ama.
Sen kaybedersin. Hop. Hop.
Allah.
Don. Ben bunu durup burada kendimi klonlamam lazım. Dark Riddle geliyor. Ha gel. Bir sen eksiktin zaten.
Hani?
Arkada.
O şeyi gösteriyor. Silahı.
Dark Riddle. Bismillah.
<laughs>
Korktum lan.
Abicim onlar da bozuldu.
Tamam.
Bak abla. Onlar da bozuldu. Onlar da.
Biliyorum. Dark Riddle bekliyorum.
Git.
Ha geldim mi?
2 saniyede abicim biz böyle tıkırız çıkırız. Sanırım yanında Dark Riddle var ya. Lan yakına gitsen.
Bakta kaldım.
İşte dokun. Dokun. Komşunuz seni kovalarken konvenyörü çalıştır.
Komşum nerede ki?
Çalış.
Çalıştıramazsınız deyir. Asabım bozuldu.
Asabım. Sinirlerim bozuldu gerçekten ya.
Ben o komşunun...
Abicim.
Çık git oğlum.
Bir kez de bir bizim peşimizi bırak ya.
Buradan dondurucusu var. Buradan da dondurucusu var. Bir de kendi var. Vay.
Urder'in dondurucuları yetmemiş gibi. Yakına gitmesene göreceksin.
Bak.
Abi.
Yine mi baba?
Bir tane konveyör yapacağız.
Abi. Daha 12 tane lazım biliyor musun?
12 saat çile çekeceğiz o zaman. Dark Little Beyciğim.
Orada ayrılabilir misiniz?
Oradan gidebilir misiniz? O dondurucuyu oraya koymasaydılar ya.
Çok zorlaşmış.
Çok kötü olmuş.
İşte zor bizim adımız. Ya bir havalı olmaya çalışıyoruz ya.
<laughs> Neyse.
Abi.
Ha, bu da hızlı yürümüyor ki. Benim yürüyüşüm ondan hızlı.
3'te onu bak. Hızlıca çalıştır.
Gidip ilk önce onu şeylemem lazım.
Çok sinsice arkalardan dolu. Da bu da kör değil ki yani. Allah seni.
Allah.
Aa, kovalıyor. Ha, komşumuz yine bize. Abicim onun yeniden şöyle bozulmalar çok kötü olmuş var ya. Oh my god.
Tamam. Az önce kalp krizi geçirdim.
Yeniden hello arkadaşlar. <laughs> Gerçekten arkadaşlar onu görseydiniz. Gerçek bir kalp krizi.
Şimdi arkalardan dolaşarak
Bunu kapatıyoruz. Açıyoruz. Bunu da açıyoruz. Şuradan geliyoruz. Onu görünmemeye çalışıyoruz. Bunu da açıyoruz.
bug'ını bulduk oğlum.
Bak değil, çözüm yok. Ha, 1000 tane geliyor. Ya sabır.
Oraya giden var mı? Varmış, tamam. Gidelim. Aman aman, bir günde kolay olmaz. Kolay olmasın şimdi. Aman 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 aman. 6 tanesi orada beklesin, sonra açacağım orayı.
Kayboluyorlar. Evet. Ha. Geliyor mu? Gelmiyor öyle.
Bak görüyor musun? Kırılıyor. Lan. O kadar yaptı, yaptı, boşa gitti. Ha bozulmuş. Allah seni. Tamam şimdi koş oraya. Geliyor. Abi bana bozuldu. Ama kırıldı.
Niye? Abi ne yapmıştım ki?
Ya.
Sıfırdan
Ağlayacağım. Gerçekten sıfırdan başladı. Ben böyle gördüm.
Sıfırdan. Bunlar da çabuk oluyor.
Abicim bunu şöyle tekrar şey olmaları çok kötü ya. Tekrar geri dönmeleri.
İşte zor. Zor bizim adımızda hani.
Zor bizim adımız.
Dı.
Tamam. O biz gel görürse Dark Riddle'la bizi görür.
Hı hı. Son sürat.
Ha birincisi bozuldu %100.
Bozulacak.
Bozulma.
Son sürat.
Oo.
Al.
Şu an çok iyi oynuyoruz. 3.
Son anda.
Çok az kaldı. Baksana 12'de 10.
Kazandım.
Sen kazandın.
Dur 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 dur. Bekle hadi çık git lan.
Aldım.
Gerçekten konvenyörü çözdüm.
Attım.
Lan niye atıyorsun? <laughs> Niye atıyorsun?
Ne yapacağım? Yengeç suyunu Mary'e getir. Başla. Başka emriniz? Mary'ciğimiz.
Çok şükür yarabbim ya, konvenyörü geçtik.
Al Mary. Şimdi tavan arasına çık. Nerenin tavan arası?
Ne?
Ağlayacağım. Dark Little'ım mı? Ya sabır.
Oradan gördün mü, silah istiyor.
Hep ister zaten o. Bir şey işe de yaramıyor. Tavan arası nerede?
En üst kat.
Burası mı?
Ha, görün.
Koş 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 koş.
Yanlış.
Tavan arası neresiydi ki ya? Tövbe yarabbim. Buraya girmesin. Tavan arasına çık. Çık çık çık.
Tavan arasına çık.
İpucu, bir tane ipucu. <laughs>
Yok. İşimiz biraz zor. Zor.
Zır.
Zor. Z O R.
Ama az önce çok iyi bug bulduk. He.
He, bak mı? Ne bak?
O yaptık ya şeyler yengeç suyu.
He, o bak he.
Burası neresi ki Mary?
Abi o ne lan? Onu mu bulmamızı istiyor?
Evet.
Allah abicim geziyor sokakta sana ne?
Yani sene mi sokağın? UFO.
Hadi bahçen.
Dırırırı.
Hadi bahçende falan geziyoruz, onu da kovala yani.
Oy.
Onda bir şey demiyor.
Da dışarı. Sana ne? Dışarı.
Ben dışarıda top oynamaya çıktım. Sana ne?
Sana ne? O kızla bir şey yapacağız kesin ya.
%100.
Dur. Nasıl savaş? Fıtı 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 fıtı. Fıtı fıtı fıt fıt. Oy. Fıtı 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 fıtı. Koşamadık. Biz koşana kadar geri döndü taklidi.
Abi, ana. Duck.
Tavan arası orası.
Duck Little.
Biz oraya nasıl çıkalım?
Duck Little.
Taklidi.
Ördek Riddle.
Kapat. Buraya bir şey koysak da Dark Riddle açamazsa şurayı ya da kilitlesek.
Çok iyi kilitle. Çok iyi oldu.
Kilitlesek. Dur bunu açayım. Oy.
Az önce oraya gitmiştik ya.
Şimdi orada biraz sorun oldu.
O yüzden oranın devamını sonraki bölümde çekeceğiz. Arkadaşlar bir de biz 104 abone olmuşuz.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, bizi 100 aboneye ulaştırdığınız için çok teşekkür ederiz. İnşallah bir gün 1 milyon abone de oluruz.
İnşallah. Bizi 100 kişilik küçük bir aile yaptınız.
Evet, çok teşekkürler. Şimdi izlediğiniz şu videoyu beğenip
Abone olmayı,
like atmayı,
yorum yapmayı
ve bildirimleri açmayı unutmayın.
unutmayın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Sağlıcakla kalın. Bay bay.